Soner? Ne?
Senin için. Beğendin mi?
Ay beğenmek de laf mı? Ama tabii önemli olan senin bana karşı olan hislerin. Benim de sana karşı olan. Yalnız Soner anlamadığım bir şey var. Yani ne oldu da birdenbire fikrini değiştirdin? Başlarda beni reddettin, kötü davrandın. Şimdi de böyle.
Özür dilerim. Beni affet. Kafam çok karışmıştı. Yanlış düşüncelere daldım. Yanlış yollara girdim. Sonra düşündüm ve böylesinin daha doğru olacağına karar verdim. Seni kırdığım için üzgünüm.
Aman neyse ne canım. Biz dünü unutalım, bugüne bakalım değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.